Evet, selamlar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi şu anda Maz'ın, valla bilmiyorum da kaç çarpı kaç şu an sayamadım. Şöyle bir boşa alak, şöyle bir kapatak. Hemen hızlıca. Gayet güzel bir araç. Uzun. Öyle çok güzel de duruyor. Onun için çekmek istedim ben hem atalayla hem şeylerle. Şu tampon yapısı mesela özellikle. Ve hani beni gerçekten girdiğimden şaşırtan bir şey şu direksiyonu döndürdüğüm zaman şu en arka tekerleğin de dönmesi. Gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar. Dışı standart, sadece şu hella kornala, hella farları falan ekleyebiliyorsunuz. Şu üst tarafı değiştirebiliyorsunuz sadece. Tampon kısmını değiştirebiliyorsunuz. Lastikler, iki çeşit lastik var. Göstermek isterdim de şu an şey değil. Hatta şöyle bir hemen hızlıca bir bakalım hemen. Şurada man galerisinde ya da şeyde çıkıyor. Kendine ait mod şeyinde çıkıyor. Hemen diğer tekerlek, hemen özelleştirmeleri kısaca gösterelim. Burada bir şey yok. Şaside de bir şey yok. Motor kısmında 500 beygir, 550'si, 600'ü, 650'si, 700, 730, şurada 735, 710 kendi dizelleri. Ondan sonra 800 beygire kadar yolu var. Ondan sonra burada vitesleri klasik 6 ile 12. Tabi değişiyor değerlerine göre. İç mekan böyle standart. 6 vites olsaymış olurmuş gibime geliyor. Ama iç mekanı da güzel. Dışta pek fazla şey yok. Bizim için önemli olan aksesuarları. Şöyle tampon bu ayrı. Ha bak tamponla burada. Böyle. Bak bu da güzelmiş. Bunu ben görmedim. Ben direktmen şu geniş olanı aldım hemen direktmen. Burada şu yanlıklar değiştirebiliyor. İstersen boyalı, istersen şey kullanabiliyorsun. Bunlar standart. Spoilerler. Şu üstü ben size göstereyim ben. Hemen hızlıca bak. Üst direktmen şöyle offroad, mofroad için düşünüyorsanız böyle olabilir. Öbür türlü burada da çakarlar var. Aynalar klasik tek renk. Lastikler iki çeşit lastiği var. Bir şeyle Yönlü olanı, bir de normal düz arazi için olanı. Jantlarda seçenek yok. Şunu aramayın. Başka da hani iç mekanda direksiyonda seçim yok. Tek direksiyon. Buraya bir sadece GPS ekleyebiliyorsunuz. Burada cam setleri. Şurada aynen şurada bak perdeler ve şurada sarkan eşyalarda güzel bir şöyle şunlardan ekleyebiliyorsunuz. Burada dash'i var işte. Burada pek fazla seçenek yok. Burada da aynı şekilde. İç mekanı da böyle. Gayet güzel. En azından ekranını güzel yapmışlar. Hemen hızlıca bizimkine geçek. Ondan önce hemen bir dışarıdan inceleyek hemen. Tabii çalışmayınca süspansiyon kaldırıp indirme bunda da aktif. Ben şu an en dipe çektim, ben videoya gireceğim için. Bir can verelim, bir duyalım sesini hem de. Şu an en dipte. Şu an en yükseğe çıkarıyorum bak. Çok güzel. Ama şu arkadaki detaylar bak. Şöyle biraz uzaklaşalım. Gözükmüyor ki. Bak şu arkadaki süspansiyon şeylerine baksana. Tık. Yani yükseldiği zaman hepsi birlikte. Hiç sorunsuz, sıkıntısız. Bugünkü şeyimizde ilk başta sonrasında hemen bir içini hızlıca inceleyelim. Şurada telsizimiz. Burada dijital saatimiz. Burada silecek kollarımız. İç gösterge değişiyor. Şöyle direksiyon açısı oynamıyor. Kornalar hiç olmamış. Onun için kornaları standart koymuşlar. Gösterge Volvo göstergesi koymuşlar. Şöyle yağ sıcaklığını görek biz. Aynen. Işıklar, ışık şeyleri çalışıyor. Bu animasyonları çalışıyor. Sağ sol çalışıyor. Retarder kolu yok. Ama koymuşlar nedense her viteste. Şu açılışta bak gördün mü? Bak oynuyor. Şimdi bak ne güzel selamlama şeyi gibi.
Şöyle hemen şu uzunluğa da bir bakalım. Uzunları gayet güzel. Normalde sarıdır son farları. Uzun açınca şey dönüyor, güzel. Çakarlarımız çalışıyor. Gayet güzel. Bugünkü hemen hızlıca şöyle biraz sizden de sesini kısayım ben. Evet, şu an daha iyi. Bugünkü ben iki bilerek geldim seçtim ben. Şöyle 70 tonluk bir tane şey eskortlar arasında. Hadi. Gazağımız mübarek olsun. 70 ton deneyeceğiz. Buna başlamadan hızlıca şu animasyonlar esnasında. Tabi bunun için bak şu anda o dorsenin stabillenmesi için biz şu an en yüksekte biz onu düşüreceğiz. Bak şu an o tekerleklerin hepsi havada. Onun için şimdi biz düşüreceğiz hemen. Hadi bak diyor, hadi gidelim. Tamam, devam et. Şimdi şöyle indirak. En azından aynen. Bir çok kısmını kurtardık hadi. Şöyle küçük şeyimiz var. Aynaları sıkıntısız sorunsuz çalışıyor. Gayet güzel çekiyor. Vallahi ben çekişinden gayet şu anda çok çok memnunum.
Çok. Ama bu aracın dengesi yok. Yatmaya çok meyilli. Belki bastığımızdan mıdır bilmiyorum da. Yavaşlama. Ufaktan bir vites değiştirirken ses geliyor. Tık tık. Şöyle. Sanki gır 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 gır. Kız sabitlemesi umarım vardır. Çok güzel. Hız sabitle yavaş yavaş. Retarder sesi. Abi yatmaya çok müsait. Bakalım hele yokuş mokuş inşallah denk gelir bize ya. Böyle bir çekmez bir düşer. Biraz düşmesine izin vereceğim. Bununla bir tane de askeri kargo serisi yapabiliriz aslında. Ne diyorsunuz? Olur. Askeri kargo pekini buluruz güzel bir tane. Güzel bir tane askeri yük buluruz. Oturma şeyi çok değişik ya bunun. Ben onu çözemedim ben. Biraz yukarıya alıp şeye mi yazsaydık acaba?
Bak 56'ya düşmüş. Şöyle bir vites düş. Şöyle bir tıktı. Burada mesela devri yok. Şu şekilde çok rahat çeker gibime geliyor bak. Ha, yokuşa geldik. Biraz yokuş çıkacağız şimdi. Bir de bu ekstradan İskandinavya tarafında oluyor ya, böyle ağır şeyleri çekmek için çok farklı şasi şeklinde şeyleri var. Normal bizim kırk ayar mı? Kırk ayak diyorlar da. Mesela onlar için mesela özel tırları var. Ben bıraksam direksiyonu sanki oynayacakmış gibime geliyor. Gayet sabit bir şekilde, eller serbest bir şekilde gidebiliyoruz. Ama hafif bir sağ sol yaptın mı sıkıntı büyük. Şöyle güzel bir dik yokuş bulsak, yokuşta tekrardan geri kaldırmayı deneyebiliriz. Elbette ki bir dönüş mönüşte bakalım hızlıca önümüze. Aynen, belki oralarda bir yerlerde bulabiliriz. Belki de gideceğimiz yerde güzel bir, çünkü değişik bir yere götürüyordu bizi. Hayret, arabalar sollamıyor bizi. Ha, süspansiyon oto reseti de kapatmışım ben, o yüzden rahat bu şekilde böyle gidebiliyoruz. Bari şu araçlara izin verelim diyeceğim de izin vermeyelim, boş ver. Arkamızda kalsınlar. Bize sıkıntı yaratmasınlar. İşte biraz daha hızlı gidebilselerdi daha güzel olurdu. Hadi oğlum bak geç. Ha, geçin ha. Yolu açtım size.
Şey şuradan durup sıfırdan kalkak. Turbo sesi efsane. Sakin sakin ama çekiyormuş yokuşta hiç öyle etmedi yani. Güzel bir yokuşa gene aynı şekilde gene bir deneriz şu anda. Mesela şöyle dışarıdan da amca sen geç bir. Geçin ha. Geçin, bizim yükümüz ağır. Mesela çakarları açtığımız zaman bu helalın dibindeki şeyler de bak değişik bir şekilde şey oluyor. Şimdi gittiğimiz zaman bir gece de yaparız. Gece de görürüz biz bunu. Bak o öndeki araç yavaşlatıyor. Bazen bu oyun şeyleri de saçmalıyor ha. Gerçekten. Şöyle 62 62 hiç çaktırmadan yapıştır. Ne kadar hızlı bizim için o kadar iyi. Gelin geçin geçin. Tam bir kayıt aldı evet.
Bak görüyor musun? Bak. Bu da şey yaptığımız şeydi. Emergen bu yeni gelen özellik işte. Takip mesafesi. Takip mesafesi belli bir şeyin altına düşünce direktmen otomatikmen duruyor. Bu sadece şeylerde çalışıyor. Şöyle söyleyeyim ben size. Sadece bu botlarda çalışıyor. Oyun botlarını algıladığı zaman çalışıyor. Abi sesi çok güzel. Bak şimdi sabitledi kendini, çekiyor. 43'e düşerse mesela hızını ona göre ayarlıyor. Gayet çok güzel bir şekilde. Sesine mest oldum ben. Evet, hep bildirimler geliyor. Hemen dörtleri yakıyor ve duruyor. Mesela şöyle şerit değiştirmek istediğinizde bekleyin. Oyuna göstereyim ben hemen hızlıca size. Şu an 60'la gidiyoruz. Geç bizi. Bak otomatik gaz veriyor şu anda. Mesela şerit değiştirmek istediğimde direktmen otomatik gaz veriyor. Bak. Ha, bizim rampa geldi. Bak şu rampada durup yeni baştan kalkarız. Rampada dururuz hatta. Evet, 70 tonla rampada durup kalkacağız.
Çok güzel, çok da şey kalkıyor. Şöyle hiçbir tarafa takmadan güzelce gidelim biz. Vallahi size vurursam hakkınızı helal edin diyeceğim de vurmadık. Şöyle çekek biraz da araba rahatlasın. Biliyorum bizi bir dağ başına çıkaracak da. Ha bak buradaki heykeli ben daha yeni görüyorum ben. Hiç bu yola gelmedim ki ben. Aşağımızda şehir. Şu göbekleri zaten oldum olası sevmiyorum. Evet. Bak direktmen çarpacağımızı galiba anladı. Direktmen dörtleri yaktı. Ya o kadar da acemi değiliz ya. Bu arada kulaklığın şarjı az kalmış. Oyun da bittiğini haber veriyor bize. Ama tabii böyle biraz daha gider bize. En azından şu yükü teslim edebiliriz. İşte biraz şanssızlıklar da bizi bulabiliyor bazen. Çok güzel gittik vallahi.
Bak görüyor musun? Karşıdan kendini atıyor. Polise bile sataşıyor yani escort ha. Vallahi helal olsun. Evet, o ileride nasıl döneceğiz? Şu an orası çok keskin bu yük için. Bir bakalım hele. Mecbur şöyle biraz genişten gireceğiz oraya. Biz geldik Veysel Efendi, kapıyı aç. Evet. Evet. İnşallah burayı takmadan geçebiliriz. Aynen böyle bir bak bak bizi tebrik için bekliyorlar ya. Hiç gerek yoktu. Böyle geldik ve yükümüzü teslim ediyoruz. Mesele değil. Mesele değil, başarımı kazanmışız. Hemen şuradan bak şey oldu hemen. Evet. Şöyle yapalım biz bir. Hemen hızlıca şuradan da konsolu açıp şöyle daha yeni akşam oluyormuş. Yanlış yazdım kodu.
Şöyle geceye geldik. Şöyle uzun farlarını da size göstereyim ben. Şöyle içeriden de görelim biz bir. Gayet güzel. Hadi kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı eksik etmeyin.